Cenab-ı Mevla tutmuş olduğunuz oruçlarınızı, yapmış olduğunuz ibadetlerinizi Cenab-ı Mevla kendisinden ve diğer
Bu akşam Ramazan'ın ilk gününün ilk iftarını idrak ediyoruz. Vatandaşlarımızla her akşam yaklaşık 300 civarında vatandaşın iftar ettiği bu ortamı hazırladık belediye olarak. Bizim amacımız vatandaşlarımızla her an iç içe olmak, onların bu manevi anı, iklimi onlarla birlikte yaşamak. Genel olarak bu konuda her akşam bir vatandaşımız, hayırsever vatandaşımız bu yemeğin verilmesinde finansman oluyor. Belediye olarak biz de bunu organize ediyoruz ve belediye çalışanlarımız bu konuyu yakinen takip ederek vatandaşlarımıza en güzel şekilde hizmet etme imkanı buluyoruz. Ben bütün vatandaşlarımızın, İslam aleminin Ramazan'ını kutluyorum. Allah bayramlara ulaştırmayı, bu mübarek ayın feyzinden faydalanmayı hepimize nasip etsin. Herkesin ibadetlerini kabul etsin diyorum. Her yıl uyguladığımız gibi gene özellikle çocuklarımız için geleneksel Ramazan eğlenceleri programımıza Cuma gün başlayacağız. İnşallah ailelerimizi, çocuklarımızı açık hava düğün salonunda yapılacak bu programa bekliyorum. Güzel, eğlenceli hem yavrularımız için hem de geleneksel durumu, geleneklerimizi unutmama anlamında hem maneviyatı hem de o geleneklerin tekrar yaşaması noktasında da güzel anlar olacak. Herkese katılımlar için teşekkür ediyorum.
Sevgili Peygamberimiz olsun Ya Rabbi. Ya Rabbi, vermiş olduğun bu güzel nimetlerle iftarımızı açmayı, akabinde de namazlarımızı, niyazlarımızı, ibadetlerimizi eda etmeyi, günahlardan, haramlardan uzak bir şekilde ifa edebilmeyi nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bu mübarek Ramazan günlerinde bizleri bütün hatalar, Ya Rabbi vermiş olduğun tekrar şükürler olsun, hamdü senalar olsun.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz. Ya çavuş sen neredesin? Ben de seni bekliyorum. Nerede vallahi? O gelmeyecek gitmem. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hadi sağ ol, afiyet olsun.
Ya Rabbi, vermiş olduğun nimetlerden dolayı sana sonsuz salatü selam olsun. Ya Rabbi, güzel nimetlerini daim eyle. Bizleri helal rızıklarla, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bütün ibadetlerimizi en güzel yaptıklarını işlemiş olduğumuz hatalardan, günahlardan, her türlü eksikliklerden, kardeşlerimizin cümle geçmişlerinin ruhlarını şad eyle. Cümle insan cihanında daha güzel nimetleri bizlere nail eyle.